Ee, tekrar merhaba. Bugün yine e, özgül öğrenme güçlüğü, yani disleksi hakkında biraz e, paylaşımda bulunacağım. Şu ana kadar işte disleksiyle ilgili anlattığımız derslerde disleksinin ne olduğundan e, ve işte hangi alt basamaklarının olduğundan, aile desteğinden, okulda neler yapılması gerektiğinden biraz bahsettik. Şimdi biraz birebir çalışma boyutunda e, alt basamaklarla nasıl çalışacağımızı da bir ders önce bahsetmiştik. Aslında bunun da biraz ayrıntılandırmak için bu dersi de yapıyoruz. Ee, öğrenme stilleri, öğrenme stilleri diye bahsedip duruyoruz da bu öğrenme stilleri nedir? Ve e, nasıl çocuktan çocuğa çeşitlilik gösterir? Biraz onun üzerinde durmak istiyorum. Şimdi her çocuk, birçok işte e, sizlerin de bildiği birçok öğrenme stili vardır. İşte görsel öğrenmeler, işitsel öğrenmeler, yani değişik duyu organlarına hitap eden kinestetik öğrenmeler, yaşayarak öğrenme modeli, kolaydan zora modeli gibi modeller vardır. Bu modellerin biri doğru, diğerleri yanlıştır gibi bir algı oluşmasın. Hepsi her değişik çocuklara göre, farklı çocuklara göre değişkenlik göstermek kaydıyla doğrudur. Bazen e, birkaç e, öğrenme stilini bir arada yürüterek de, e, bir arada götürerek de çocuktaki öğrenmeyi tam anlamıyla gerçekleştirebilirsiniz. E, ama bunu yapabilmek için e, çocuğu tanımaya dair bir çalışma yapılması lazım ki en değerli bilgileri biz çocuklardan alırız. Yani çocuklar bize nasıl öğrendiklerini ve nasıl öğrenemediklerini aslında çalışmalarımız süresince bize onlar anlatırlar. Ee, anlatmayı tabii e, sözel olarak bize bizleri karşılarına alıp bakın öğretmenim ben şöyle öğreniyorum, şu şekilde öğrenemiyorum demezler. Biz onların bedenlerini okuruz, beden dillerini okuruz ve geri bildirimler alırız. Yaptığımız çalışmaların sonunda geri bildirimler alırız. Eğer kalan kısım, yani çocuğun öğren, öğrendim dediği kısım bizim için yeterliyse öğrenme gerçekleşmiştir. Ama daha kalan kısım gerçekten bizim verdiklerimizin çok daha azını geri alabiliyorsak o zaman öğrenme gerçekleşmemiş ve bu öğrenmenin gerçekleşmemesi durumunda e, sorumluluk sahibinin kendi öğretmenler olduğunu bilmemiz gerekir. Yani bir şeyler eksik yapılmış ya da bir şeyler çocuğa uygun yapılmamıştır ki çocukta öğrenme gerçekleşmemiştir. E, sadece öğrenme stili olarak de, e, düşünmeyin bunu. Ee, öğrenme ortamının yaratılması, öğrenme bu buluşmaların saat aralıklarının belirlenmesi de yine bir eğitimcinin, bunlar da eğitimcinin uhdesinde olan, eğitimcinin yapması gereken şeylerdir. Yani benim mesela bir öğrenme gerçekleşmeden önce çocuğun öğrenmeye hazır olmasıyla ilgili bir çalışma yapmam lazım. Çalışma ne? Çocukla kurulacak bağ. Yani o bağ o kadar önemli bir bağdır ki Ee, o bağ olursa çocuk size karşı alıcıların hepsini açık hale getirir. Eğer o bağ kurulmazsa çocuk mekanik bir şekilde sizle bir bağ kurmaz ve sizin anlattığınız bilgiler ne kadar değerli olursa olsun çocukta bir karşılık bulmayacaktır. O zaman çocuklarda çalışırken, hele ki küçük çocuklarla çalışırken bu bağın mutlaka öğretmenle, öğretmenle öğrenci arasındaki o bağın oluşturulması gerekir. Bu konuda aileden biraz yardım alabilirsiniz. Yani aileye kendinizi e, profesyonel ve daha yetkin bir şekilde tanıtırsanız, kendinizi iyi anlatabilirseniz ailenin size olan bakış açısı çocuğa da sirayet edecektir ve çocuğun size olan bakış açısını bu anlamda etkileyecektir, destekleyecektir. Bu o zaman nereden başlıyor? Aileyle ilk buluşma anı, çocukla e, bu tanışacaksınız, çocukla daha tanışmadınız, aileden bilgiler alıyorsunuz. Aileden mümkün olduğu kadar çocuk hakkında ve çocuğun geçmişi hakkında, çocuğun doğuştan itibaren getirdiği gelişim özellikleri hakkında net bilgiler edinmeniz gerekir. Arada ayrıştırıcı sorular sorabilirsiniz ki ayrıştırıcı sorulardan kastettiğim aslında çocuğun aile içindeki faaliyetleri ya da aile içinde öğrendikleri şeyleri nasıl öğrendiğine dair bilgiler almanız lazım ki mesela konuşmaya ne zaman başladı, yürümeye ne zaman başladı, ee, okulda, okul hayatınız nasıl başladı, okul öncesi bir kuruma gitti mi, oradaki öğretmenlerin görüşleri neydi? Bu bilgiler sizler için çok değerli bilgilerdir. Bunları mutlaka bir e, portfolyoya işlenmesi lazım. Çocuğa dair bir portfolyo dosyası oluşturup bunların hepsi ayrıntılı şekilde oraya yazılması lazım ki bu bilgiler bize sonra e, eğitimimizi kurgularken, çocuklar planımızı hayata geçirirken lazım olacak kurgulardır. E, çocuğun e, geçmişiyle ilgili bilgileri aldık ve çocukla çalışmaya başladık. İşte bu temas hali, çocukla temas hali o kadar önemlidir ki çocuklar ilk karşılaşma anını genelleme eğilimindelerdir. O yüzden ilk karşılaşma anında haydi bakalım derse başlıyoruz, haydi bakalım çalışmaya başlıyoruz, biraz daha çalış, hadi bakalım çalışacaksın falan gibi cümlelerle çocuğu yoracak cümleler kuruyorsak eğer, çocuklar bu anlamda kendilerini geriye çekerler. Biraz orada da hani bu sihirli yöntemlerden başında kolaydan zora modeli dendi ya, demiştik ya, kolaydan zora modelinde çocuklar zaten, zaten hali hazırda yaptıkları şeylerden sorgulanırlar. Yaptıkları şeyler tekrar yaptırılır. Zaten yapabildikleri için birkaç takdir cümleniz, birkaç takdir ifadeniz bu anlamda onların yapabildikleri olan inancını geliştirir ve çocuklar gerçekten bir sonraki çalışmaya hevesle gelirler. Neden? Hele ki disleksi tanısı olan, özgül öğrenme güçlüğü tanısı olan çocuklarda Öğrenmeye karşı hep başarısızlıklarla dolu, başarısızlıkla geri dönüt alınmış hikayeler söz konusudur. Bu tür hikayeleri çocuk artık genellemeye başlamıştır. Ben matematik öğrenemiyorum, ben okumada hep hata yaparım, benim yazım okunaksızdır, benim defterlerim yırtık pırtıktır gibi e, olumsuz algılar vardır ki bu algılar işte çocukların o bir şeyler yapmasına engel durumdur. Buna aslında benlik algısı denir. Benlik algısı o kadar e, değer, sihirli bir şeydir ki, yani değerli mi? Sihirli bir şeydir ki bizim etrafımızdaki insanların bizim hakkındaki, bizim hakkımızdaki görüşleri bizim benlik algımızı oluşturur. Şimdi e, disleksik çocukların en çok karşılaştıkları kelime olarak farklı kelimesini söylemiştim önceki derslerde, hatırlarsınız. Farklı kelimesini o kadar çok duyarlar ki belli bir süre sonra çocuk kendi kendine şunu der: ben farklıyım. Yanlış okuyorsun, e, harfleri atlamışsın, yani kötü yazıyorsun, yazın kötü gibi ifadeleri duydukça, duydukça da çocuk şunu söyler: benim yazım kötü, benim okumam hatalı. Ve bunları kendine söyleyen ve buna inanmış bir çocuğun bir sabah kalktığında okumasını düzeltmesi, bir sabah kalktığında inci gibi yazması diye bir şey söz konusu değildir. Artık olumsuz benlik algısı gelişmiş ve çocuk o olumsuz durumu kabul etmiştir, onu sahiplenmiştir. O zaman yapacağımız o yapılandırma boyutu, algı yapılandırması boyutu olumludan başlaması lazım. Olumludan başlarken şu örneği çok seviyorum. Yani küçük bir yırtılma, küçük bir başlangıç açısından söylüyorum. Bu restoranlarda size verilen ıslak mendil paketlerini düşünün. O ıslak mendil paketi plastik alaşımlı bir kağıt türevinden yapıldığı için sizin o ambalajı yırtıp da içindeki ıslak mendile ulaşmanız imkansızdır. Ta ki kenarındaki bir çentiği fark edene kadar. Kenarındaki çentiği fark ettiğinizde o çentikten o kağıt alaşım, plastik alaşımlı kağıt yırtılır ve içindeki ıslak mendile ulaşırsınız. Aslında size yırtık bir paket verilmemiştir, açık bir paket verilmemiştir ama siz o küçük çentiği fark ettiğinizde bunu başarırsınız. Öğrenmede inanın benzeşik bir şekil gösterir. Öğrenmede de çocuğun yapabildiği o zerre kadar işi, zerre kadar şeyi fark ettiğinizde artık oradan çocuk yürüyecektir. Hani işi küçümsemek için şey denir ya, geriye dönüp baktığımda bir arpa boyu yol kat etmişim. Bu yapılan işi küçümsemek için, yani yapılan işin yetersiz olduğunu e, belirtmek için söylenen bir sözdür. Ama özel eğitimde ve e, özgül öğrenme güçlüğü de çalışmalarda bir arpa boyu çok güzel bir mesafedir. Çünkü o bir yırtılma başlangıcıdır. Çocuğun kendisini şu ana kadar yapamadığı şeyleri yapabilme e, başlangıcıdır ve oradan yürüyeceksiniz. Yani e, zaten elindeki malzeme güzeldir. Yani disleksik çocuklarla çalışmak bir o kadar da zevklidir. Çünkü e, sizlerin görmediği bakış açılarına sahiplerdir ki bunu anlatırken hep kendim ismimden bir örnek veriyorum. Ee, bir öğrencim bana disleksik bir çocuk şunu sormuştu. Ee, hocam sizin isminiz Yahya ama soyadınız ne diye sordu. Ben de Ünal'dı dedim. Benim ismim Yahya Ünal'dı. Ee, öğrenci bana şunu sordu. Şimdi ne oldu dedi. Yani şimdi ne oldu? Şimdi belki bunu dinlerken bu nasıl bir örnek diye düşünebilirsiniz. Soyadımdaki Ünal'dının sonundaki d'yı çocuk dili geçmiş zaman olarak algıladı. Yani Ünal'dı, şimdi işte şimşek oldu falan gibi cümlemi yarım bıraktığımı düşündü. Şeyde. Farklı bakış açısı budur. Ve farklı bakış açısından sahip olan çocuklarla çalışmak gerçekten bir eğitimci de çok ciddi anlamda zenginleştirir. Bizim ama dediğim gibi o benlik algısıyla ilgili çalışmaları aileyle birlikte yürütüyor olmamız önemli ki biz ne kadar onlarla buluşma anımızda bu benlik algısını olumluya çevirmeye yönelik bir çalışma yaparsak yapalım, aile içindeki bazı cümleler hala onun zor anladığına, geç öğrendiğine, bir türlü kötü yazdığına, defterini kitabını hep unuttuğuna, düzenli tutmadığına dair bir geri bildirim varsa aile içinde çocuğun bakış açısı her zaman o şekilde kalacaktır. Bu anlamda hep hani siz eğitimcileri böyle aileleri de yönlendirecek, onlara maestroluk yapacak uzmanlar olarak da gördüğüm için söylüyorum. Onları da bu anlamda şekillendirmeniz lazım. Ailelerin meslekleri eğitimcilik olsa dahi sizden bu görüşleri almak onları çok değerli bir hale getirecektir ki çocuklarla bu anlamda nasıl çalışacaklarını onlara öğretmek ya da onlara bir an olsun hatırlatmak adına böyle bir şey yapılmalı. Peki biz çocuklarla ilgili planlamalarımızı yapıyoruz. Çalışma aralıklarını nasıl ayarlayalım? İşte eğitimlerimizin başından beri hep kullandığım dikkat becerisi, dikkat süresi nasıl geliştirilebilir? Bugünkü dersimizde biraz ondan da bahsetmek istiyorum. Dikkat çalışmaları e, hani mental retardasyonla karıştırım, şey, zeka seviyesiyle karıştırılmaması gereken bir şeydir. Zeka seviyesi şöyle bir şeydir. Yani bir insanın zeka puanı bir zeka testinden sonra yüz on sa çok çalışırsa yüz yirmi olmaz. Hep orada seyreder. Yani yüz on civarında seyreder. Yani çünkü zeka testlerinin geçerlilik, güvenilirlikleri yapıldığı için çok büyük farklılıklar göstermez. Ama dikkat becerisi böyle bir şey değildir. Herkes bunu hani ortak alanlarmış gibi algıladığı için dikkat seviyesi düşük denen çocuğun dikkat seviyesinin hep düşük olacağıyla ilgili bir bakış açısı gelişmiştir ama bu yanlış bir bakış açısıdır. Dikkat çalıştıkça gelişen bir beceridir. Çalıştıkça gelişen bir beceriden kastettiğim şu, eğer çocukların dikkat sürelerinin e, akranlarının altında bir seviyedeyse bununla ilgili çalışmalar yaptıkça bu yavaş yavaş akranlarına yaklaşır, akranlarını yakalar ve bu şekilde devam eder. E peki E, dikkati biz nasıl geliştirebiliriz? Dikkat seviyesinde bir çalışma üzerine odaklanmak söz konusudur. Yani ne kadar odaklandığı, çocuğun ne kadar kendini verebildiği, bir çalışmaya verebildiği önemlidir. Ee, sonsuz bir hedef istemiyoruz ya da işte üçe giden bir çocuktan bir buçuk saat boyunca çalışmasını, bir, bir buçuk saat ya da bir saat boyunca e, bir etkinliğin içinde kalmasını zaten beklemiyoruz. Ama yaş skalasına göre bakıldığında hep verdiğim örnek, yani ilkokul birinci sınıfa başlayan yetmiş iki aylık bir çocuğun dikkat süresi yedi dakika ile on iki dakika arasındadır. Yani yaklaşık beş dakikalık bir standart sapması var, yani en iyi çocukla en bu anlamda zorlanan çocuk arasında. Belki daha da düşük çocuklar olur, yani dikkat eksikliği tanısı olan çocuklarda e, ciddi anlamda düşüşler de olabilir bu, bu anlamda, ama bu da demek değil ki bu çocukları o halde bırakacağız ve dikkat sürelerini önemsemeyeceğiz anlamına gelmemelidir. E, ne yapacağız? Çocuğun çalışma sırasında en güzel dikkat testi budur bence. Çalışma sırasında başladıktan sonra, tabii bu çalışmaya başlamadan önceki şeyle ilgili küçük bir parantez açmak isterim. Çocuğun bütün öz bakımla ilgili ihtiyaçlarının giderilmiş olması, aç olmaması, susamamış olmaması, televizyonun karşıda açık olmaması gibi bir ya da ışığın doğru açıdan geliyor olması, yani tam böyle ışığa karşı çalışmakta tabii çocukların dikkati dağılır. Bizim bu ortamları yarattıktan sonra çocukla çalışmaya başladığımız an bir kronometrenin göz ucuyla kronometreye bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Ne zamana kadar? Çocuk artık böyle çalışmaktan sıkıldığını size beden diliyle hissettirmeye başladığında, biraz kımıldamadığında, işte sağda solda ilgilenmeye başladığında, kalemi ısrarla yere düşürüp tekrar tekrar almaya çalıştığında, işte tuvalet ihtiyacının olduğunu, susadığını, acıktığını ders ortasında söylemeye başladığında kronometreye bir bakın. Ne kadar süre çocuğun dikkatini topladığıyla ilgili bir fikriniz var artık. Yani çocuk işte ilkokul birinci sınıfta ya da ikinci sınıfta bakıyorsunuz ki çocuk sekizinci dakikadan sonra başka şeylerle ilgilenmeye başlıyor. Hedef o zaman çocuğun var olan durumu sekiz dakika. Ama kendi yaşıtları bir oturmada on beş dakika, bunu neredeyse onun iki katı kadar şey yapabiliyorlar. Bir çalışmaya odaklanabiliyorlar. Bizim için hiç problem değil. Biz o zaman e, hedefimiz sekiz dakika ise önce sekiz dakikayı belirlememiz lazım. Belirlemekten kastettiğim şu. Çalışmalarımızı hep sekizer dakikalık periyotlara e, bölmemiz lazım. sekiz dakikaların arasında, sekizer dakikaların arasına hadi bakalım oyun oynayalım Deyip dikkat oyunları, bulmacalar, puzzle'lar, çocuğun oyun diye etiketlediği şeyleri koyup dikkat becerisini bilememiz gerekir. Bilemekten kastettiğim şu, çalışan organlar gelişir, çalışan beceriler gelişir ilkesinden yola çıkarak söylüyorum. Çocuk oyunla ilgili bir şeyi önyargısız kabul ettiği zaman, hani oyunu çok önyargısız kabul ediyor. O zaman dikkat oyunlarını da önyargısız kabul edecektir ki bu dikkat oyunlarını illa böyle dışarıdan satın alınmış böyle kurgusal şeyler olmak zorunda değil. Kart eşleme, yani sizlerin rahatlıkla yapacağı bir kart eşleme de bir dikkat oyunudur. Kenar çizgilere değmeden bir labirentten çıkma çalışması da, oyunu da bir dikkat oyunudur. Boncukları dizerek örüntü oluşturmak keza öyle bir dikkat oyunudur. Bunlar hepsi benim bir şeye odaklanmamı sağlar ki mesela şu boncuk boncuklarla örüntü oluşturma işle ilgili küçük bir e, öneride önerim olsun. E, bir makrome ipliğinin üzerinde değişik renklerdeki boncukları dizebilirsiniz ve o kısmı düğümleyin. Yani orası artık çözüm, çözülmesin. Çocuğun önüne değişik renklerde boncuklar verip aynı sıralamaya göre işte iki mavi, bir sarı, bir iki yeşil, dört tane beyazdan oluşan bir örüntünüz var. Ve bu örüntünü, örüntüyü iki defa, üç defa tekrarlanmasını sağlayacak bir ipin e, ucunu verdiğinizde çocuklar bununla neredeyse sekiz dakika çalışan bir çocuk sekiz dakika boyunca boncukları dizmeye başlar. sekizinci dakikanın sonunda boncuklar dökülür. Boncuklara olan ilgisini kaybeder. E, size sorular sormaya başlar. İlk başta sor, e, hedefiniz sekiz dakikayı belirlemek ve sekiz dakika boyunca etkinlik içinde kalmasıdır. Ama bunu ara ara böyle yaptıkça artık bir sonraki hedefiniz dokuz dakika olmalıdır. Akranları on beş dakika çalışırken sizin hedefiniz direkt on beş dakikaya ulaşmak değil, dokuzuncu dakikaya ulaşmaktır. Daha sonra onuncu, sonra on bir, on iki, on dört, on beş derken çocukların e, akranlarının seviyesine getirmeniz e, biraz zaman alacaktır ama bu e, çok emeğe değer, yani emek harcamaya değer bir çalışmadır. Çünkü bütün kurgunuzu, eğitimsel anlamdaki bütün kurgunuzu çocukların bu dikkatlerini ne kadar o etkinlik üzerine odaklandıklarına, odaklandıklarının üzerine temellendirirsiniz. Yani onun üzerinde çalışırsınız ki oradaki edindiğiniz sekiz dakika aslında sizin yazım çalışmaları yaparken de sekiz dakikayı hedeflemenizi, okuma çalışmaları yaparken sekiz dakikayı hedeflemenizi aslında size bu anlamda ipuçları da verecektir.
Çocuklar e, ara ara e, fire de verirler. Nasıl fire verirler? Nihayetinde çocuklar bir bilgisayar yazılımı değillerdir. Yani bilgisayar yazılımlarını çocukları kıyaslamamak lazım. Çünkü bilgisayar hiçbir zaman şöyle bir inisiyatif kullanmaz yani. Tuşta Y'ye basıyorsanız ben bugün Z yazmak istiyorum demez bilgisayar. Her zaman Y'ye basar. Ama çocuklar insan oldukları için insan psikolojisinin o çalışma sürecini çok ciddi anlamda desteklediği ya da kösteklediği zamanlara şahitlik edeceksiniz. Her zaman aynı performansta ya da bir önceki performansın hemen bir üstüne yapılandırılmış bir performansta karşılaşmama ihtimaliniz yüksek. Çünkü o gün sizle çalışmadan önce çocuğun mutsuz olması, ailesiyle tartışıyor olması, istediği bir şeye ulaşamamış olması ya da çok mutlu olması, tam tersini düşünün, her şeyin yolunda gidiyor olması çocuğun performansı ciddi anlamda destekler ya da köstekler. O zaman derslerden önce, böyle çalışmalardan önce, çocuklarla yapacağınız çalışmalardan önce çocuklarla sohbet etmeyi, kısa da olsa onların haleti ruhiyesini, yani ruh halini bir e, görmenizi e, kesinlikle öneririm. Çünkü eğer gördüğünüzde baktınız ki beğenmediğiniz bir şeyle, noktayla karşılaştınız, hemen e, işi biraz basite alıp ona bir moral çalışması yapmanız lazım. Çünkü moral çalışması zaten, zaten yapı, hali hazırda yaptığı e, şeylerin tekrarı halinde olacaktır. Yani onları yaptığı zaman harika yapıyorsun, çok güzel, bunları çok beğendim. İşte senin A harfini ne bayılıyorum. Yani bakın bunu, bu örneği de aslında iyi oldu. Yani yazım yazısı kötü olan bir çocuğun e, yaptığı A harfini beğenirseniz yanında yazdığı K harfini de düzenli yapmaya çalışır. Ama siz kelimenin genelinde bir bozukluk var, bak hiç okunaklı yazmıyorsun, hiç güzel yazmıyorsun dediğiniz vakitte olumsuz benlik algısı gerçekleşir ve ben güzel yazmıyorum der. Halbuki yazdığı kalem kelimesinde K harfi kötü bir harf yazılmış olurken yanındaki A harfi belki çok güzel olabilir. İşte o zerreyi fark etmek, o küçük iyilik halini fark etmek boyutunda kastettiğim şey tamamen bu. Yani çocukların iyi yaptığı şeyleri çalışma sırasında fark ettiğinizde çocuklar ciddi anlamda öğrenme şinas olurlar. Yani öğrenmeye karşı sevdalı hale gelirler ki çocukların hepsinin hedefinde büyümek, gelişmek, daha iyi olmak gibi arzular yatar. Biz onları biraz işte yaptıklarını beğenmeyerek daha iyi yaparlar gibi bir algımız varsa bu yanlış bir algıdır. Yaptıklarını beğenmedik, beğenmediğimiz zaman çocuklar bu alandaki çalışmalarını sonlandırmaya doğru e, bir yol kat ederler. Bizim o zaman çocukların bize kendilerini göstermek boyutunda yaptıkları şeylerden olumluları fark edip olumsuzları fark etmememiz gerekir. Çünkü olumsuzları çocuk niye göstersin demeyin. Bazı çocukların da e, olumsuzdan anılmak ya da olumsuz davranışlar göstererek e, kendilerini fark ettirmek gibi bir eğilimleri vardır ki bu e, aslında var olma ihtiyacının, Maslow'un ihtiyaç hiyerarşisindeki var olma ihtiyacının bir tezahürüdür aslında. Yani e, sınıf öğretmeni arkadaşlarıma genelde şu örneği veririm. Devamlı gözünüzde parmağını sokacakmış gibi parmak kaldırıp sizden söz isteyen çocukları kafanızda canlandırın diyorum ki her sınıfta vardır. Bu çocuklar işte öğretmenim ben söyleyeyim, öğretmenim ben söyleyeyim diye parmaklarını kaldırırlar devamlı. Hedefleri şudur: aferin dersin. Yani hep ne kadar iyi derse katılıyorsun, seninle gurur duyuyorum, senin gibi bir öğrencim olduğu için çok mutluyum densin isterler. Arka sırada arkadaşının defterini yırtıp karalayıp arkadaşına zarar veren çocuğun hedefi de çok farklı değildir. Yani orada da işte neden arkadaşının defterini karaladın bakayım dendiği zaman çocuğa, çocuk yine fark edildiğini hisseder. Orada da var olur. Orada da var olma ihtiyacına binaen böyle bir şey yapar. Çünkü ondan önce hep siz onu öyle fark etmişsinizdir. Yani onun yaptığı yaramazlıklar, haylazlıklar şeklinde sınıfta hep onun var olmasına müsaade etmişsinizdir. Ve e, bu müsaade, kendini gösterebilmek için çocuk böyle bir davranış yapmak zorundaymış gibi kendini zorunlu kılar ve yapar. Ailelerde de inanın bunu anne babaların hikayelerini dinlerken bunu çok görürsünüz mesela. E, çocuğum o bardağa dokunma, e, kırarsın. Devamlı söylüyor bak, bardağa dokunma kırarsın, bardağa dokunma kırarsın. Anne baba televizyon izlerken ya da başka bir işle meşgulken bardak düşer ve kırılır. Çat diye bir bardak düşme sesi gelir. Çocuğun hedefi şudur. Bardak üzerine o kadar çok konuşuldu ki bardağı eline alma kırarsın, bardağı eline alma kırarsın. Benim kendimi gösterebilmem için, kendimi fark etmem için o bardağı elime almam, hatta yanlışlıkla düşmüşçesine yere düşürüp kırmam gerekir algısı çocuklarda oluşur. Ve o yüzden o bardak kırılır. Yani ben seni böyle fark ederim mesajını biz çocuklara verdiğimiz için çocuklar şeyi, o bardağı yere düşürürler ve kırarlar. E, işin eğitim boyutunda hele ki grup eğitimleri eğer yapılıyorsa bir grup içinde çocuğun sivrilebilmesi için fark edilir davranışlarını sergilemesi, yinelemesi beklenir. Ve benim fark ettiğim davranışlar olumsuz davranışlarsa çocuk olumsuz davranışları yineler. Hep aynı çocuk grubuna ya da aynı çocuklara sus artık, yeter, konuşma, tamam çok gevezelik etme falan gibi birçok şey söylüyorsam çocuk gevezelik ettiğinde, konuştuğunda, dersi bölecek hareketler yaptığında öğretmeni tarafından fark edildiğini hisseder ve bunları tekrar eder. Çünkü o fark edilmek isteyen bir canlıdır. Yani Kendini göstermek ister ve kendini öyle var eder. Halbuki biz çocuklar üzerindeki erk sahibi kişiler, yani güç sahibi kişiler, yani çocukların hayatındaki önemli kişiler, anneleri, babaları, öğretmenleri, abileri, ablaları, biz onların e, olumlu şeylerini fark ettiğimizde çocuk bize kendini gösterebilmek adına hep e, benzer şeyleri tekrar etmeye başlar. Günde beş sayfa okumasını istediğimiz bir çocuk bir sayfa okuyor ve sonunda yoruldum deyip bırakıyor. Ve biz de diyoruz ki hep beş sayfa okumaya çalışıyorum, istiyorum ama sen hep bir sayfa okuyup bırakıyorsun. Yani okumayı hiç sevmiyor bizim çocuğumuz. Yani bu etiketlemeye şey yapıyor. Ertesi gün bu çocuğun beş sayfa okuyor olması ya da okumasını beklemek çocuğa karşı büyük haksızlıktır. Halbuki bir sayfayı okuduğunda ben onu e, hemen etiketliyorum, hemen bunu fark ediyorsam bir sayfa okumaya başladı. Bir de işin şöyle bir sihirli boyutu vardır. Yani şu sözü de çok severim. Ee, balık milyon tane yumurtlar, kimsenin haberi olmaz da tavuk bir tane yumurtlar cümle aleme duyurur. Yani tavuk bir tane yumurtladığı zaman cümle aleme o yumurtasını duyurur. Bizim de çocukların yaptığı bu iyilik durumlarını çocukların duyacağı şekilde etrafa e, duyurabiliyorsak, bunu e, annesiyseniz babasıyla, amcasıyla, dedesiyle paylaşıyorsanız o zaman etrafta onun benlik algısıyla ilgili bir yapılandırma içine giriyorsunuz. Yani beş sayfa kitap okumasını beklediğiniz çocuk e, günde bir sayfa okuyorsa o bir sayfa kitap okuduğunu e, herkese duyurmak lazım. Yani biliyor musun işte benim kızım okumayı o kadar seviyor ki her gün yatmadan önce mutlaka kitap okur. Kitap okumadan hiç uyumaz dedesi, işte amcası, halası. Hemen oradan da bir takdir cümlesi geliyor. Aferin benim torunuma, aferin benim yeğenime, aferin benim kızıma ya da oğluma diye bir geri bildirim geldiğinde ertesi gün o bir sayfa inanın bir buçuk sayfa belki iki sayfa olacaktır şeyde. Ve siz bunu da fark ettiğinizde, ki fark etmezseniz de bir geriye dönüş olur, geriye dönüş olur. Yani ben bir sayfa okurken her gün iki sayfa okumaya, üç sayfa okumaya başladım ama annemler hiç fark etmiyor benim üç sayfa okuduğumun. Eğer bunu fark etmezseniz yine hemen bir sayfaya tekrar dönme söz konusu olabilir. Ama hemen artık ne kadar kitap okumayı sevdiğini anlatamam size. Eskiden bir sayfa okuyordu, şimdi üç sayfa okumadan bırakmıyor kitabı gibi bir geri dönüşte artık o kitabın okunması artık beş sayfayı bulması işten bile değildir. Yani çocukları bu anlamda e, yeniden yapılandırdığımızın farkında olmak lazım. Ve çocuklar bu yaşadıklarından dolayı en az suçlanan, suçlanması gereken kişilerdir. Hep verdiğim bir örnek var. Yani bir heykelin bir kulağı küçük, bir kulağı büyükse bunda heykelin problemi yoktur. Bunda heykeltıraşın problemi vardır. Heykeltıraş kimdir çocuğun hayatındaki? Annesi, babası ve onun hayatındaki öğretmenlerdir. Daha sonra ikinci halkada da işte yakın akrabalar, işte dayılar, amcalar, halalar, dedeler, babaanneler, anneanneler gelir. Yani onların görüşleri bizim dünyada nasıl bir çocuğu canlandırdığımız, nasıl bir çocuk, nasıl bir karakter oluşturduğumuzla ilgili belirleyici unsurlardır. Biz eğer onları doğru toparlar ve doğru yönergelerle şekillendirebilirsek, eleştirmekten uzak olup yapıcı yönergelerle çocuklarımızı şekillendirmeye çalıştığımızda inanın öğrenmeyle ilgili de birçok problem ortadan kalkacaktır. Davranışlarla ilgili de birçok problem ortadan kalkacaktır. Çünkü belli bir süre sonra öğrenmeye dair olan dirençler davranış problemleri haline de gelecektir. Benlik algısıyla ilgili konuda söyledim ya, kendini akademik becerilerde gösteremeyen bir çocuk sınıfın ya da evin yaramazı olarak kendini göstermeye başlayacaktır. Çünkü o da kendini fark edilmesini istiyor. Bizim daha buna mahal vermeden <clears throat> yaptıkları, bizim beğendiğimiz alanlarda yaptıkları şeylere dair farkındalığımız yüksek olur ve onlarla bu bağı kurabilirsek o zaman çocuklarla yapamayacağımız şey yoktur. Bütün verdiğim eğitimlerin genel özeti olarak şunu, bu eğitimlerden sonunda şunu cebinizde götürmenizi çok arzu ederim. Her çocuk mutlaka öğrenir. Doğru teknikle buluşursa. Doğru teknikle buluşturma sürecindeki sorumluluk da öğretmene aittir. Öğretmen çünkü çocuğun eğitimindeki maestrodur, yöneticidir. Değişik etkileri e, hayata sokacak kişidir. Aileyi göreve davet edecek kişidir. Ailenin motivasyonunu yüksek tutacak kişidir. E, gerekli materyallerle, doğru materyallerle çocuğu buluşturacak kişidir. Zamanını <clears throat> kendi çalıştığı dönemde kendisi ayarlayacak. E, ailesiyle de çalışırken de aileye de verdiği bilgilerle e, zamanı doğru ayarlamasını sağlayacak kişi yine öğretmendir. Hepinize mesleki hayatınızda başarılar diliyorum. E, çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.